Evet değerli dostlar, yaklaşık 2002 yılından beri bir memleketin evladı olarak, Akçakale'li sevdalısı olarak 15 yıldır Akçakale'nin sorunlarını gündeme taşıma noktasında ve karşılığında hiçbir maddi çıkar beklemeden ilçenin sesi olma yolunda ilerliyoruz. Fakat son günlerde bizi susturmak isteyen, yaptığımız haberlere içlerine sindiremeyen bazı insanlar bizlere baskı yaparak bizleri susturmaya çalışıyorlar. Ekmeğimizi elimizden aldılar, susmadık. Baskı yaptılar, susmadık. Her şeyimizi elimizden aldılar, susmadık ve susmayacağız. Değerli dostlar, ben buradan bizi takip eden, bizi seven bütün dostlarıma seslenmek istiyorum. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. İsmail Arslan bugün kendini memlekete kendisini feda etmiş bir gazeteci olarak hiçbir maddi çıkar beklemeden, hiçbir rant elde etmeden memleketin sesi olma yolunda mesleğini sürdürüyor. Fakat birileri bugün saat 16.45 mesaiye 15 dakika kala iş yerimize gelerek buranın maliye yetkilileri, iki tane memur, buranın bir ticari faaliyet olduğunu söyleyerek burayı kayıt altına almaya çalıştı. Ben de kendilerine buranın bir ticari rethane olmadığını, burada hiçbir eşya, hiçbir iş yapmadığımızı, sadece gelen misafirlerimizi ağırladığımız bir evimin altında olan bir bürom olarak söyledim. Ama ne hikmetse ısrarla sanki memur arkadaşlar birilerinin göndermesiyle ısrarla buranın kayıt altına alınması noktasında ısrarlarını sürdürdüler. Şimdi ben buradan bütün yetkililere de seslenmek istiyorum. Sayın milletvekillerimize, bürokratlarımıza, siyasilerimize, hepsine buradan sesleniyorum. Bu işi gönüllü yapan biri olarak buradan özellikle Halil Özcan, Kemalettin Yılmaz Tekin'e de sesleniyorum. 15 yıldır bu memlekette aç bırakıldım, susuz bırakıldım, bedel ödedim. Bir gün arkamda durmadınız. Ben yine her şeye boyun eğdim. Memleketin evladına sahip çıkmadınız. Bugün maliyeciler gelmiş, burayı kayıt altına alarak beni bezdirmeye çalışıyor. Ben bu olayı kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Ama şunu açık yüreklilikle söylüyorum ki 38 yaşındayım. Şimdiye kadar hiçbir beklentim olmadı. Bu saatten sonra da hiçbir beklentim yok.
En çok, en çok beni öldürebilirsiniz. Onun haricinde ölümden ötesi de yok. Ben bunu kendimi memlekete feda etmişim. Hiçbir güç, hiçbir kudret bana halkın sesi olma yönünde set kuramayacak, bent kuramayacak. Ben bunu tüm dostlarıma buradan sesleniyorum. Ben mazlumların, ezilmişlerin sesi olmaya devam edeceğim. Bu benim hayatıma da mal olsa ben buna devam edeceğim, bu mesleğe. Hiçbir güç, hiçbir kudret bizi bu işimizden geri bırakamayacak. Ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Son olarak şunu söylüyorum. Bu memlekette ne yaptınız diyenlere şunu söylüyorum. Bedel ödedik, bedel ödüyoruz.